Herkese yeniden merhabalar. Pamuk gibi bir elmalı kek tarifi veriyorum ve kabuklarıyla da güzel bir çay demliyorum. Ve size hiç bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi gerçekten çok yumuşak, çok güzel ve lezzetli oluyor. Hemen altı adet elmayı soydum. Soyduktan sonra rendeledim. Sizi çok oyalamak istemiyorum. üç yemek kaşığı şeker ekledim. Bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum ve ocağın başına geçiyorum. Ve bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağı da güzel bir lezzet veriyor. Seviyorum ben elmalı tatların içinde. Elmalar suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Elmalar bol olduğu için biraz sulu sulu oluyor. Bu arada ocağın diğer tarafında da elma kabuklarını ve ortasında kalan kısımlarını da hepsini çaydanın içine sığdırıyorum. Zencefil ekliyorum. Kuru zencefil ve kuru zerdeçal ekliyorum. Yarım limon ekliyorum. Üzeri geçecek kadar su ekliyorum ve ocağın altına açıyorum. Demlenmeye bırakıyorum. Ziyan etmemiş oluyoruz, israf etmemiş oluyoruz. Çayımız demlenirken elmalarımızın suyu da çekti. Böyle suyunu çektikten sonra yeterlidir. Bu aşamada isterseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Bir çay bardağı, bardağı kadar e, ceviz ekleyebilirsiniz. Hemen yağlı kağıt serili tepsiye döktüm. İnce bir tabaka oluşturuyoruz. Ee, büyük boy tepsi kullandım. Spatula yardımıyla iyice düzeltiyorum. Her tarafı eşit olmasına dikkat edin. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videolarımı kaydederek, sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Elmayı düzelttikten sonra üç adet yumurtayı kırıyorum kabıma. Üzerine bir su bardağı şekeri ekliyorum. Klasik su bardakları, iki yüz milimlik su bardağı. Bir paket vanilin ekliyorum. Ve iyice çırpıyorum köpürene kadar, iyice çırpıyorum o şekeri eriyene kadar. İyice köpürdükten sonra ununu ve sütünü ekliyorum. Kamera çekmedi arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı un ekledim. Bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı da süt ekledim ve tekrar biraz çırptım. Böyle görüntüde gördüğünüz gibi krep hamuru gibi olacak. Yani kusura bakmayın, burayı kamera çekmemiş. Ben kapatmışım yanlışlıkla, açtım sanıyordum, kapatmışım. E, fark eden bir şey yok. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım, oradan bakabilirsiniz. Ve hemen hazırladığımızın e, elmaların üzerine döküyorum.
Gördüğünüz gibi cıvık bir hamur, krep hamuru gibi incecik bir hamur olmalı. İçinde yağ yok, yağ koymuyoruz kesinlikle. Şeker, yumurta, un, kabartma tozu, vanilin ve süt. Bir çay bardağı süt. İyice düzeltiyoruz. Her tarafı eşit olmasına dikkat ediyoruz ve iki defa yere vurdum. Ee, içindeki havasını da çıkardıktan sonra yüz seksen derecelik fırına verdim. Şöyle üzeri kızarınca hemen çıkardım. Şimdi ilk üç dört dakika ilk sıcaklığı gittikten sonra üzerine yağlı kağıt koyup tepsi koyup ters çeviriyorum. Bu şekilde kolaylıkla ters çevirebilirsiniz. Daha sonra yağlı kağıdı tepsiden de çık indiriyorum. Kolay sarılabilmesi için. Çok kolay sarılıyor. Yumuşacık oldu. Pamuk gibi oldu. Bu işlemleri sıcak yapmalıyız. Sarma işlemini sıcak yapmalıyız ki e, kırılmalar, çatlamalar olmaması için. Kesinlikle bu tarifte hiçbir kırılma, hiçbir çatlama olmuyor. Çok dikkat et, e, yani çok soğutarak e, katlamazsanız eğer, böyle sıcak sıcak katlıyoruz ve daha sonra tamamen soğuduktan sonra dilimliyoruz. Ben biraz ılıkken dilimledim. Ben hemen kamera çekeyim bitsin diye acele ederim. Hep her zaman öyle yapıyorum. Siz tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekerini dökün ve e, dilimlere ayırın. Öyle hem daha düzgün de kesilir, daha da güzel olur. Yemesi de güzel olur. Sarılı olduğu için biraz geç soğuyor arkadaşlar. Hemen her iki ucundan birer dilim kesiyorum düzgün çıkması için. Daha sonra ortadan kesiyorum, dilimlere ayırıyorum. Demlenen çayımı da fincanıma dolduruyorum. İnanılmaz güzel oldu. Gördüğünüz gibi hiç kırılma, hiç çatlama olmadı. Çok da güzel sarıldı. Sadece bekleme süresi var, soğuma süresi var. Soğuduktan sonra istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Ve videoma puan verebilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi pamuk gibi oldu. Deneyen herkeslere afiyetler olsun.